Kafa Topu Eken'in yeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, oyuna girdim, baktım ve ne göreyim, Sihirdar etkinlik karakteri olmuş. iki kat puan veriyor ve gelen kutumuzda da toplamda altı kat puan var. bir saatlik. Ee, bunları alıp sizlerle birlikte maksimum derecede puan kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani on beş dakikada kasabildiğimiz kadar puan kasacağız. Zaten maksimum düzeye ulaşacağız puan konusunda. Yani daha fazla alabileceğimiz herhangi bir takviye yok. Ee, etkinlikten gelen bir iki kat puan, üstüne altı kat puan, üstüne bir de reklam izledikten sonra puanımızı ciddi seviyelere çıkartabileceğiz. Yaklaşık yetmiş iki puan kadar çıkartacağız arkadaşlar. Hemen gidelim, Sihirdar karakterini alalım. Umarım Sihirdar'ın yetenekleri vardır derken maalesef ki eklememişiz. Ee, hızlıca yeteneklerini ekleyelim. Artı sekiz zıplama. Ee, çünkü maçlarda geri kalmak istemiyorum. Sihirdar'ın gücü Uzay Lord'una göre az. O yüzden yeteneklerini mutlaka eklemek zorundayız. Artı sekiz şut. Artı onlu yeteneği yok sanırım. Bakalım, e, son olarak zıplama, pardon hız kalmış. Onu da ekledik. Maalesef ki artı onlu bir yeteneği yok arkadaşlar. Özel güçlerden güzel bir şey var mı? Hepsini satmışız. Çok güzel. <laughs> Mecbur olaraktan artı altılılarla devam edeceğiz. Hiç özel güç yeteneğimiz yok. Bu biraz kötü oldu. Ee, artı altı zıplama kalsın mı? Ne yapalım? Artı altı boyutu ekleyelim. Yani bir tane en azından büyük kafa slotu olsaydı güzel olabilirdi. Ama maalesef ki yok arkadaşlar. Son olarak zıplamayı ekleyelim. Yeterli bence ya. Daha fazla eklemeye gerek yok. Sihirdar şapka takamıyor. Ee, yüz yirmi dört nokta beş gücüne kadar çıkartmışız. Güzel. Fena değil. Ee, alt kat puanı da alalım arkadaşlar. Şimdi maçlarda maksimum derecede puan kasmaya başlayabiliriz. Ee, iki sıfır yedide başlattık olarak sayarsak on beş dakika süremiz var. on yedi sıfır yedide bitiyor. Bakalım ne kadar puan kasacağız. Uzay Lordu kadar güçlü olmasa da Sihirdar da güzel karakterlerden. Ama şu eşleştirmeyi bulsan kankam keşke. Heh. Uzay Lordu dedik. Karşımıza Uzay Lordu geldi şansımıza. Umarım yeneriz arkadaşlar. Özeller açılmasın lütfen. Çünkü özel bakımından çok sıkıntıdayız. Kankam maçı salıyor musun? Çok güzel olur. Yok, salmadı ya. Şu an maç salanlara çok ihtiyacımız var. Çünkü amacımız maksimum derecede puan kasmak. Normalde çok istemem maçların sa- e, salınmasını ama şu anda ihtiyacımız var maçın salınmasına. iki sıfır yaptık. Haydi. Evet. Güzel. Güzel. Büyük kafayla dojladık ama bir daha şeyimiz yok bizim. Yok. Kötü oldu ya. Dojlayamıyoruz şu anda. Büyük kafa yok, bir şey yok. Neyse.
Ah be, ah be. Özel bakımından sıkıntıya giriyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu özel konusu biraz can sıkıcı oldu. Hayır. Aa, inanamıyorum. altı üç. Ya kankam özelleri açmasaydın keşke ya. <laughs> Özel bakımından maalesef ki büyük sıkıntıya girdik arkadaşlar. Rakibe bol şans diliyorum. Daha devam etmeyeceğim çünkü amacımız hızlı bir derecede puan kasmak. Maçı kaybettiğimiz belli. Özeller açıldı ve maalesef özel konusunda başarısız olduk. Çünkü ekleyebileceğimiz özel slotu yoktu Sihirdar'a. Bir tane büyük kafayla bir kere dodge'layabildik. Kalan bütün özelleri yedik mecbur olarak, yapacak bir şey yok. Yani şu anda karşımızda İskeletor var. Yani şimdi daha iyi bir performans sergileyeceğiz. İskeletoru maksimum derecede maçtan çıkartırsak güzel olur. Yani en kısa sürede diyelim. Ee, şu golü attırmasaydık iyiydi. Evet, üç bir yaptık. Seri seri gol atmaya devam edersek çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Yerden, oha yerden gol atamadık. Yalnız seri seri gol atalım dedik. Atamıyoruz. <laughs> üç iki oldu. Yerden bir gol. dört iki yaptık. At kankam topu. At kankam topu. Bekletme lütfen. <laughs> beş iki yaptık. elli bir saniye var. Ve rakibin iki x'ini de dodge'ladık. Üstelik hiçbir özel kullanmadan. Güzel. yedi iki. Yani buradan dönüş yok gibi kankam ya. Bol şans dileyelim. Ama rakibimiz devam etmek istiyor. Ya ben böyle tahmin etmedim ama ya. Dedim hani rakiplere iki üç gol atarız, çıkarlar, hızlı hızlı puan kasarız diye. Şu an beşinci dakikadayız. Ee, hiç puan kasamadık. Bu rakibi yendikten sonra inşallah öyle olacak. Az önceki uzay lordunu alırdık da özel slotumuz yoktu arkadaşlar ya. Olacaktı şöyle iki tane büyük kafa. En azından iki büyük kafa, bir tane de iki tane buzlama olabilirdi. O şekilde belki kazanırdık. Çünkü adamın mesela ilk iki x golünü dodge'ladık. Sonradan iki x gole bastığında maalesef ki dodge'layamadık arkadaşlar. O bakımdan kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Bu maçımızı aldık. Rakip de yani son saniyeye kadar beklemek istiyor. İlginç. on bire dört. Bu arada biraz grip oldum gibi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oha, ne oldu az önce? Arkadaşlar videoyu bir on saniye geri alıp şu maç tam biterken ki sihirdarın hareketine bakar mısınız? Böyle bir sağ sol yaptı, bir şey yaptı, ne yaptı anlayamadım. Ee, otuz altı puan, iki x'e basıyoruz.
Evet arkadaşlar, oyun reklama gitti ve sonrasında kapandı kendi kendine. Sunucuya bağlanılamıyor dedi. Sebebini bilmiyorum ama umarım yetmiş iki puanı bize vermiştir oyun. Reklamı izledik çünkü. Bakacağız şimdi. Lütfen kafa topu iki bu tarz hatalar yapma. Alamadıysak o yetmiş iki puanı üzülürüm. Evet, oyunun tekrar başlamasını bekliyoruz. Lütfen vermiş ol. Abi şaka mı yapıyorsun ya? otuz altı puan diyor arkadaşlar. Oyun hatası yüzünden otuz altı puan gitti. Yani reklam çıktı. Reklamı izledim. Sonrasında beni Play Store'a attı. Tekrar kafa topu ikiye döndüğümde sunucuya bağlanılamıyor dedi. Yani gitti otuz altı puan. Hedefimiz e, bu videoda e, maksimum derecede puan kasmaktı. Fakat oyunun gazabına uğramış olduk. Sağlık olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Karşımızda bot var. Ee, o telafiyi bu botla yapabiliriz. Ee, ben bu botla olan maçı durduruyorum. Hemen. Evet, botla olan maçımız bitti arkadaşlar. Yine reklam izleyeceğim. Umarım bu sefer ödülümü verir bana bu oyun. Evet, şükür bu sefer yetmiş iki puana ulaştık arkadaşlar. Yani oyun verdi hak ettiğimiz ödülü. Az öncenin telafisi de yapılmış oldu. Biraz fazla oldu ama olsun bakalım. Ya neden yani reklam çıkartıyorsun? Tamam eyvallah da niye Play Store'a atıyorsun ki? Yani çok saçma. Play Store'a atmaması lazım. Ama yapacak bir şey yok. Karşımızda bu arada Antik Golem var. Yandık arkadaşlar. Sihirdar'la biz bu Antik Golem'e kafa tutamayacağız sanırım. Ama elimizden geleni yapalım bakalım. Neler olacak? Gol atamadık. O bize attı. Maç bir sıfır. Şöyle yerden... Abi o nasıl girmez? Heh, tamam şimdi girdi. bir bir yaptık maçımızı. Rakip iki x'e bastı ama yani daha bir sürü özel olduğu için iki x'i dojlamak, dojlama gereği duymadım. Özeller açılırsa zaten bu maçta yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Zaten Antik Golem e, bayağı yüksek bir karakter Sihirdar'a göre ve özellerde açıldığında hiçbir şey yapamayacağız ortada. O yüzden yeni maça hızlıca giriyorum. Yani bu videodaki amacımız maksimum derecede puan kasmak. on yedi sıfır yediye kadar. O yüzden kaybedeceğimizin belli olduğu maçları rakiplere salıp geçeceğim. Fazla uğraşmayacağım. Diğer videolar olsaydı biliyorsunuz sonuna kadar direnirdik. Ama bu videodaki konseptimiz bu şekilde. Evet, bol şans diyoruz. Bu sefer Pilot Goblin var. Pilot Goblin'i alır mıyız? Bakalım. Oh! Onu nasıl çıkarttık? Bir an gol oldu zannettim. At bakayım Pilot Goblin'cim. Top gel artık.
Yapma be. İlk golü yedik arkadaşlar. Şöyle yerden bir... Nasıl girmezsin? Gir artık, tamam. bir bir yaptık. Şu an heyecan dorukta. Çok güzel rakip kendi kalesine bir tane gol attı. Top ışınlanıyor resmen. iki iki oldu ve bu golü dodge'larız kankam. iki x. iki x'i hayır ya. üç üç oldu. iki x'i dodge'ladık diye sevinirken gol yedik. Kötü oldu tabii bu. Ama dört üç yaptık tekrardan. Ee, özeller açılmasaydı güzel olabilirdi. Çünkü özel bakımından sıkıntıdayız. dört dört oldu. Bu maç heyecanlı. Bakalım neler olacak. Çok güzel beş dört yaptık. kırk dokuz saniye var. Ee, şu an yine özel açılırsa dodge'layabilecek herhangi bir şeyimiz yok. Aynı bu şekilde dodge'layamıyoruz. Abi niye bugün, özellikle bugün herkes özel açmaya başladı ya. Adamlara baksanıza. Büyük kafa, büyük kafa. Aa, bunu dodge'larım kanka. Çok güzel dodge'ladık. Haydi bakalım. Onu dodge'ladık. Ama bakalım bundan sonra ne olacak? Yapma bunu. altı yedi. Biz de şöyle bir gol atalım. Atamadık. Tamam. Sıkıntı yok. üç x. Uuu, mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Güzel. dokuz yedi. Alacağız mı bu maçı? Son on iki saniye. Umarım rakibin iki x golü falan yoktur. Maçı döndürsün istemiyorum. Evet. ona sekiz oldu arkadaşlar. Şöyle bir tamamdır. Maçımızı kazandık. Gerçekten heyecanlı bir maç oldu. Ee, ama sonuçta kazanmış olduk. Güzel oldu. Ee, hızlıca iki x puanı alalım tekrardan. yetmiş iki puana ulaşacağız. Bu arada videoyu erken durdurdum. Top sepeti varmış. Dandik ödüllerini alalım. Şimdi reklam izleyebilirim. Evet, bu sefer Play Store ekranına atmadı arkadaşlar. yetmiş iki puanı aldık. Ee, hızlanmamız lazım. on yedinci dakikaya yaklaşıyoruz. Haydi. Ya benim hedefim hani şöyle maçlardan hızlı hızlı çıkan rakipler olsa çok daha iyi olacaktı işimiz. Daha hızlı puan kasmış olacaktık. Ama şansımıza öyle rakipler denk gelmedi arkadaşlar. Onun aksine gelen özel açıyor, ge-, giden özel açıyor. <laughs> Bu da bizi sıkıntıya sokuyor çünkü özel güç slotumuz yok. Yerden bir gol yedik. Maç iki bir. Haydi artık iki iki yaptık. yetmiş altı saniye var. Durmadan zıplayan bir rakip var. üç iki yaptık maçımızı. Flashpunk versus Sihirdar. Yerden çok gol yedik. üç golü de herhalde biz yerden yedik arkadaşlar. Bu da kötü oldu. O yüzden yerden atılan toplara karşı biraz daha... Oo, çok hızlı kullandı ya. Dojlamama fırsat vermedi rakip. Ama bunu dojlarım kankam. Bunu dojlarız. Ama bunu dojlayamayız çünkü dojlayacak bir şeyimiz kalmadı. Abicim bugün özel açmayanı dövüyorlar herhalde ya. <laughs> Ya başka bir başka maçlarda açsınlar, sıkıntı yok da yani şu anda bir hedefimiz var. O hedef doğrultusunda oynamaya çalışıyoruz ama rakipler inatla özel açıyorlar. Özel açmaları da isteyebileceğimiz bir şey değil. Oyun bu arada donuyor sanki arkadaşlar ya. Hayır ya, gitti. Boşa gitti. Ama şöyle bir üç x atalım, tamamdır. Farkı toparladık. Kankam sana şöyle hadi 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 gel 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 gel. Tamamdır. ona sekiz. Bir an atamayacağız diye ödüm koptu ama attık. on bire sekiz, on beş saniye var. Az özelle bile iş yapabiliyoruz arkadaşlar. Güzel. on üçe pardon, on ikiye sekiz. beş saniye var. Oyunda donma mı var arkadaşlar? Ben oyunun heyecanıyla fazla şey yapamadım. Bakamadım ama oyunda sanırım donma var. Ben bunu hemen düzeltmek istiyorum. Evet arkadaşlar, donma giderildi büyük ihtimalle. yetmiş iki puanımızı aldık. Yine reklam izledim. Güzel. Şu an iyi ilerliyoruz. Maçtan çıkanlar olmasa da rakip yani sona kadar bekledi. Son üç saniye kala çıktı. Bu da hani pek de bir faydamıza olmadı açıkçası. Yeni maçımızda Sihirdar versus Sihirdar çekişmeli bir maç olacak gibi gözüküyor. Şu oyunun ayarını keşke az önce yapsaymışım. Az önce bayağı bir donuyordu. Şu an geçti donma. Kusura bakmayın. Ee, bir iki maçlık falan donmalı video izletmiş oldum sizlere. Ama video değil, maç donuyordu. Ona rağmen iyi oynadık yani ya. Hani maç gerçekten gü-, bayağı donuyormuş. Şu an donmayınca fark ettim. Az önce oranla çok daha iyiyiz. Nerede bu gerçek top ya? Bir sürü klon top oldu. üç iki yaptık maçımızı. altmış iki saniye var. dört iki yaptık. Bu rakibi hızlıca maçtan çıkartabilir miyiz? Çok güzel. Çok güzel. Keşke oyunun başından beri bu şekilde hızlıca maçtan çıkanlar olsaydı. Daha hızlı puan kasabilirdik. Sıkıntı yok. Yine reklam izleyip geliyorum. Evet, yine bir yetmiş iki puanımızı aldık. Son iki dakikamız var arkadaşlar. Aynı bu arkadaşımız gibi hızlıca maçtan çıkan insanlar lazım. Bu iki dakikayı iyi değerlendirmemiz lazım. Haydi bakalım. Sağ tarafa attı oyun. Olamaz. Ve rakibin bir sürü de özeli var. Neyse, elimizden geleni yapacağız. Yapma bunu. İlk golü yedik. Maç bir sıfır. iki dakikada şöyle bir yetmiş iki puan daha alsak güzel olacak. Şu an, e, iki golü yedik. Bu kötü oldu. Şu an maçtan çıkmak da istemiyorum ama Çıksak sanırım daha iyi olacak arkadaşlar ya. Biraz daha bir bakalım duruma göre. Aa, evet, çıkalım arkadaşlar. Çünkü belli ki biz öne geçtiğimizde rakip özel açacak. Ee, özelleri fazla çünkü. O yüzden riske atmayalım. Hızlı bir şekilde bir maça daha girelim. Ee, bir dakikamız var. Bir dakikada galibiyet alabilir miyiz bilmiyorum ama gelen rakibi maçtan çıkartmaya oynayacağız arkadaşlar. Yapma bunu be. <laughs> Kaos Şövalyesi geldi. Flashback'tan kaçarken Kaos Şövalyesi'ne tutulduk. Yandık arkadaşlar. Maalesef bu son winimizi alamamış olacağız. Kötü oldu ya. Güzel ilerledik de son şeylere doğru kötü oldu maalesef. Bu rakip pek maçtan çıkacak rakibe de benzemiyor. Ne yapsak hızlıca başka bir kere daha şansımızı deneyelim. on üç çok az bir saniye var. yirmi iki saniyede bir rakibi maçtan çıkartabilir miyiz bilmiyorum. yedi, on iki yok. Yok arkadaşlar, geçti. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, on yedi sıfır yedide bitiyor dedik ve bitti zaten. Ee, son maçımızda maalesef galibiyet alamadık. Ama bakalım ne kadar ilerlemişiz. Evet, on beş dakikada toplamda üç yüz yirmi dört puan kasmışız. Yani fena değil. Daha iyisini yapabilirdik arkadaşlar. Ee, ama maalesef yapamadık. Yani daha iyisi ne kadara çıkartabilirdik? Belki beş yüz puana kadar çıkartabilirdik bunu. Ama bir takım talihsizlikler oldu. Mesela en çok talihsizlik de şu. E, herhangi bir özel yetenek slotu ekleyemedik Sihirdar'a. Yani en azından şöyle bir büyük kafa bir de buzlama falan ekleyebilseydik güzel olacaktı ama maalesef ekleyemedik. O yüzden rakiplerin özellerini dodge'layamadık. Yani özel açan rakiplere karşı bayağı bir geri planda kaldık. Ee, onun dışında neler oldu? Onun dışında gerçekten güçlü rakipler geldi ve maçtan çıkmadı rakipler. Kazandığımız halde çoğu rakip maçtan çıkmadı. Sona kadar devam etti. Bu yüzden e, bir takım sıkıntılar yaşadık ama ortalama denilebilir üç yüz yirmi dört puan içinde. on beş dakikada üç yüz yirmi dört puanı kasmış olduk. Şimdi bütün ödülleri alalım sizlerle birlikte hızlı bir şekilde. Evet. Yetenek paketi seni de açalım. Ters yön antik goleme bir şeyler geldi. Biliyorsunuz antik golemi yeni açtık. Ee, bir tane kostüm paketi seni de şöyle hızlıca açalım.
yirmi elmas, bir nadir paket. Bunlar sezon pastan geldi. Ee, sezon pasa isterseniz bir göz atalım. Sezon pasa özel video yapıyordum normalde ama yapmama gerek yok gibi. Çünkü çok da kayda değer ödüller yok arkadaşlar. Ama arayüz olarak bir değişim var. Bu güzel olmuş. Keşke arayüze uğraştıkları kadar oyunun içeriğine de uğraşsalar. <laughs> Gördüğünüz gibi arka plan güzelleşmiş arkadaşlar. Fena değil. Bu arada puan olarak bay-, bayağı ilerlemişiz. Ee, ne yapalım? Alalım mı ödülleri? Neyse, gerek yok ya. Ödüllerde zaten herhangi bir değişim olmuyor. Hepsi tamamlandığında toplu olarak alırız. Ee, onun dışında ödüllere bakacak olursak nostalji forması, nostalji kramponu, nostalji kuyruğu ve nostalji gözlüğü. Yani nostalji seti var arkadaşlar. Ee, güç bakımından çok da iyi değil ya. Çünkü dokuz artı bir, dokuz artı bir, dokuz artı bir, bir de yedi artı dört var. Yani hepsi on on bir güçlerinde. Ee, şu an mesela bizim elimizde olan aksesuarlara kısa bir göz attığımızda gördüğünüz gibi forma on üç gücünde, e, ayakkabı on üç gücünde. Yani bunlar destansı aksesuarları. Retro'ya bakalım. dokuz artı iki, on bir gücünde. Kızıl pelerine bakalım. dokuz artı iki. Yani bir nevi bu kızıl pelerin, retro ayakkabı, ejder kuyruk, bu sete eşdeğer bir, e, aksesuar seti diyebiliriz. O şekilde arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.